Let it
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bu G T A beş aktivasyon sorununu kökünden halledeceğiz. Ee, bu tarih marih değiştirme, bunların hepsi hikaye arkadaşlar. Tarihi değiştirdiğinizde, Google'da bir siteye girmek istediğinizde size her şekilde hata verecektir. Bu yüzden size verdiğim linkten bu dosyayı indiriyorsunuz. Bunlardan çıkartıyorsunuz. Ben çıkartmıştım zaten. Bunu oyunun klasörüne atıyoruz. Attıktan sonra artık yönetici veyahut da normal hiç fark etmez. Normalde bunu yönetici olarak çalıştırıyordunuz ve aktivasyon sorunuyla karşı karşıya kalıyordunuz. Bunu açıp çalıştırıyorsunuz arkadaşlar. Hiçbir şekilde sorun kalmıyor. Dediğim gibi interneti kesip veyahut da internette ve internetsiz hiçbir şekilde fark etmez. Ya oyunun bildiği crackliyorsunuz gibi bir şey oluyor. Hiçbir şekilde sorun olmuyor yani. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler, iyi akşamlar. Gündüz izliyorsanız iyi günler.